Rahat bir şekilde, çok daha tatmin dolu bir şekilde, ızdırapsız bir şekilde ve de sonucun da bir önemi ortadan kalkmış olacak. Yani belki sana uygun olan tercih en iyisi değil. Niye her zaman için en iyisini elde etmeye çalışıyorsun? Sana uygun olan belki en iyisi değil. Senin huzurlu olacağın, mutlu olacağın yol sana çizilmiş olan, insanların sana söylediği yol değil. Yani illaki o hedefleri gerçekleştireceğin zaman mutlu olmayacaksın ki. Şu anda mutlu olabilirsin. Şu anda tatmin dolu olabilirsin. Ve sonuç odaklı olmayı bırakırsan her türlü sonucu elde edersin. Huzurlu bir şekilde. Kendini geliştirerek, yıpratmadan, zorlayarak, potansiyelini arttırarak, yıpratmadan ama zinde bir şekilde, taze bir şekilde, bir çocuk zihniyle, yıpranmış bir zihinle değil. Yani depresyona girmeden her tür başarıyı da elde edersin. Ben başarıyı arzulama, başarıyı isteme, başarıyı hedefleme demiyorum sana. Başarıyı hedefleyebilirsin, başarılı hedefler koyabilirsin. Üniversite, iş, para, bilmem ne. Hedef koyma demiyorum. Sadece hedef senin gözünü köreltmesin. Sadece o hedefe kilitlendiğin zaman etrafındaki hayatı kaçırma. Sadece o hedefe kilitlendiğin için etrafında olan yüz, yüzlerce fırsatı tepme. O hedefe kilitlendiğin için kendinden, mutluluğundan, hayatından ödün verme. Hayat rutinin içerisinde çalışma üç dört saat ayırdığın bir şey olsun. Onun dışında mutlu eden seni neyse onları yapmaya devam et. Zaten sadece şu an ders çalışıyorsan ve seni mutlu eden, tatmin eden, hayat enerjisi veren her şeyi bıraktıysan stres olmak zorundasın zaten. Sana çünkü hayat gücü veren, hayat enerjisi veren her şeyi bırakmışsın. O zaman onları bırakmak senin performansını arttırmayacak. Yani boş iş olarak gördüğün müzikmiş, sanatmış, spormuş, bunlar boş iş değil. Eğer ki bunlardan mutlu oluyorsan, tatmin oluyorsan bunlar tam tersi senin performansını arttıracak. Asıl boş iş boşa çalışmak. Asıl boş iş ders, sıkıcı ders rutinini renklendirmemek asıl boş iş. Asıl boş iş konfor alanında çalışmak. Onun için tek odağın sınav olursa, annenin, babanın ve senin, tüm çevrendeki insanların tek odağı seni sınavı kazandırmak olursa elbette ki üzerinde baskı olur. Sen de bir makine değilsin ki ve kendine hiç mutlu olacak imkanları tanımazsan, tek odağın o olursa, tek odağın hedefin olursa elbette ki o hedef yolculuğu ızdıraplı olur. Sıkıntılı olur. Çünkü bizi hedefe ulaşmak tatmin etmez. O süreç tatmin eder. O süreçteki serüven bizi mutlu eder. E sen hedefe kilitlenmiş bir an önce hedefe ulaşmak, ulaş, ulaşmayı arzuluyorsun. O süreci hızlandırıyorsun yani. Kaygılanarak, acele ederek. Ve süreci hızlandırdığın zaman oraya varmış oluyorsun ama hazır olmadan varmış oluyorsun. Yeteri kadar çalışmadan, gelişmeden varmış oluyorsun.